Ertuğrul Bey.
Ne sizlerin, ne Şehzade Yiğit'in, ne de Sultan Alaaddin'in hain bir oyuna alet olmaması için geldim buraya. Bilesiniz ki isyanınızın ardında Emir Saadettin vardır. Başından beri attığınız her adımdan haberdardı. Noyan'la bir olup sizi bu hain tuzağa çeken Emir Saadettin'dir. Ona biat etmeyeceğinizi bildiği için böyle bir oyuna başvurdu.
Sultanımız yanımızda oldukça biz bu yoldan dönmeyiz Ertuğrul. Seni yiğit bildiğimiz için, bileği bükülmez bildiğimiz için alplerimizin başına komutan olasın diye misafir ettik. Misafirliğini bilesin.
Hala anlamaz mısın Konur Bey? Emir Saadettin kendine biat etmeyen herkesi öldürecek derim size. En başta da seni. Belki de şu anda askerleriyle birlikte üzerimize doğru gelmektedir. İnat ettikçe kendinize de, obalarınıza da, alplerinize de yazık edersiniz. Oğuz'un şerefli beyleri, Moğollarla Haçlılar arasına sıkışıp kalmış tek bir devletimiz vardır. O da Selçuklu Devleti'dir. Kınık beylerinin kurduğu bu devlet hepimizin devletidir. Ne köpek gibi soysuzlar ne de devletimizin düşmanları buna mani olamayacaklardır. İmdi yol yakınken dönün derim size. Dönün ki devletimiz daim olsun, düşmanlarımız bertaraf olsun.
Ertuğrul Bey'i yakalayın.
Durun! Ertuğrul Bey sözlerinde haklıdır. Hakkım olan tahttan vazgeçtiğimi bilirsiniz. Artık başınızda bir sultan yoktur.
Baskın var! Baskın var! Baskın var! Baskın var!